Bunlar ne millettenmiş Hızır Ali? O kadar muhabbete girdim. Cevap bile vermediler.
Zafer abi bunlar belli ki özel ekipler. Böyle seninle muhabbet edecek halleri yok.
Ayıptır sorması, ne konuşacaktın Zafer abi?
Ağızlarını arayayım dedim Hakan'ım. Futbol mutbol derken bir yerden konuya girerim dedim. Gözümün içine bile bakmadılar.
Faruk niye geldi?
Kazım abi.
Buyur Adnan kardeşim.
Neredesin abi?
Bahçeyi kolaçan ediyorum kardeş, bir şey mi var?
Yok abi. Hızır abi bir eve gelsin dedi.
Acil mi yoksa turu tamamlayıp öyle mi geleyim?
Hızır abi çağırdı diyorum Kazım abi.
Tamam hemen geliyorum kardeş.
Tamam.
Ara Faruk'u ara.
Tamam amca.